Çarşamba Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi eğitim, istihdam, üretim alanında iki bin yirmi üç yılında da adından söz ettirdi. Yaptığı otuz milyon yedi yüz elli iki bin liralık ciroyla birçok işletmenin yıllık cirosunu geçen lise iki bin yirmi üç yılında beş yüz sınıf takımı üretti. Öğrencilerin harçlıklarını çıkardı lise iki bin yirmi üç yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilkokul ve ortaokul sınıflarının donatımını yaptı. Bu çerçevede Samsun ve Türkiye genelindeki birçok okulun öğrenci sıraları, öğretmen dolapları, öğretmen kürsüleri, sandalyeler, sınıf tahtası, sınıf panosu, askılık, üçlü çerçeve seti Çarşamba Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri tarafından üretildi. Lisenin döner sermayesinde çalışan öğrenciler her ay düzenli olarak maaşlarını aldıklarını, gelecekte okulda seçtiği bölümlerdeki meslekleri devam ettirmek istediklerini söylediler.
E, şu anda döner sermaye kapsamında öğretmen ve öğrenci dolapları üretiyoruz. Masa, sıra, öğretmen kürsüsü, sandalye. Buradan e, çeşitli illerimize dağıtım yapmaktayız. Evet, iki bin yirmi üç toplam ciromuz otuz bin yedi yüz elli bin civarında. Bunun otuz milyonluk kısmı mobilya ve iç mekan bölümü dalına ait. Bununla da gurur duyuyoruz. Öğrencilerimize de buradan bir gelir elde ettiriyoruz.
Dolap yapıyoruz, mutfak yapıyoruz, masa, sandalye, her türlü şey yapıyoruz abi. Bilerek seçtim, hem de baba mesleği.